Evet, bugün Gamze Hanım'la birlikteyiz. Gamze Hanım'la mide botoks olmaya karar verdik. Konuştuk, ettik. Gamze Hanım çok kararlı.
Hı hı.
Öyle değil mi Gamze Hanım?
Evet.
Peki Gamze Hanım, niçin e, kilo verme ihtiyacı hissettiniz?
E, hareketlerimde kısıtlık hissediyorum ve yaşıma göre çok kilom yani. Kendimi aynada iyi hissetmiyorum.
Okey. E, peki ne oluyor? Diz ağrınız oluyor mu mesela?
Evet, evet, evet.
Gece uykularınız nasıl?
Horluyorum. <laughs> Maalesef evet.
Horlamalarınız var. Evet. Evet, kilonun en sık sebep olduğu sebeplerden birisi de diz ağrıları, nefes almada zorluklar, solunum sıkıntıları. Hatta gece uyuduktan, gece uykularından sonra sabah kalkınca böyle sanki dayak yemiş gibi hissiyatları oluşuyor hastalarımızın. O yüzden de kilo verince bu hislerin tamamen kaybolacağını düşünüyoruz. Gamze Hanım'la konuştuk. O çok kararlı. Mide botoksuna karar kıldık. İnşallah iyi sonuçları da alacağız. Öyle değil mi Gamze Hanım?
İnşallah evet. Size güveniyorum, evet.
Kararlısınız. Ben de size güveniyorum. <laughs> Herkese iyi günler.
Tamam.